Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismihi subhanahu ve ilmi şeni la yusabbihu bihamdi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahu azim. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak mübarek eylesin inşallah. İnsanın bu dünyaya gönderilmesinin hikmet ve gayesi Halık-ı kainatı tanımak, ona iman edip ibadet etmektir. Gerisi teferruat. Hakkın hakim olmadığı yeri batıl işgal eder. Hakkın, hakikatin, iman kuran hakikatlerinin hakim olmadığı bir kalpte batıl, şeytan orada ihtilal yapar. Bu yer açılmadan evvel inanın ki içki şişelerle donatılmıştı, böyle etraf berbattı. Ama elhamdülillah aynen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke fethinde söylediği o putları bir bir devirirken söylediği şu ayet-i kerime ne kadar manidardır. Estaizu billah. Ca'el hakku ve zehekal batil. İnnel batile kâne zehûka. Evet, hak geldi, batıl zail oldu. Şüphesiz ki batıl zail olmaya müstehaktır. Aslında biz kendi kalbimizden, ruhumuzdan, bütün latifelerimizden başlamak suretiyle ailemizden, çevremizden batıla dair, şeytana dair ne varsa eğer la ilahe diyerek hepsini böyle gönderip, hepsini böyle atıp hakkın hakimiyetini orada sağlarsak Allah'ın izniyle çok güzel neticeler alacağız. Üstadın böyle bir derdi vardı. Şöyle bir ifadesi var. Diyor ki bana sen şuna buna niçin sataştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Evet, üstadlar koşmuş. Koşan üstadların duran talebesi olmamalı. O da koşmalı. O da bu manevi ateşi görmeli. O da kendi şartları doğrultusunda bir şeyler yapmalı. Zira her yerde Nemrut ateşleri yanıyor, yakacak İbrahimler arıyor. Belki sen o İbrahim olmayabilirsin ama senin evladın o İbrahimlerden bir İbrahim olacak belki. Belki kardeşin, belki yakının. Değil mi? Bak şu anda her şey tesbih ediyor Cenab-ı Hakk'ı. Tusabbihu lehu semavatu sab'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdi. Şu an dışarıdaki o rüzgar sesini işitiyorsunuz değil mi? Üstad ne diyor? Göklerdeki demdeme, yağmurdaki zemzeme, kuşlardaki civcive, işte rahatlardaki rakraka, taşlardaki tık tıka birer manidar, nevaz. Her şey Allah'ı tesbih ediyor. Değil mi? Diyor, Sivrisinek tantanasını kesse, bal arısı demdemesini bozsa yine şevkinizi bozmayınız. Zira bütün kainatı bütün nagamatıyla raksa getiren musika ilahiye hiç durmuyor. Sermeden zırm zırm eder. Hakimiyet kayıtsız ve şartsız Allah'ın olacaktır. Değil mi? Diyor Allah istese fasık insanların eliyle de bu dini insanlara yayar. Ama fasık insanlar olmasın. Biz olalım. Bu hakikatleri kendimize dert edinelim. Her noktada iman, Kur'an hakikatlerine haykıran şubelerimiz olsun. Ve bu dert ile yanarsak Allah'ın izniyle birçok insanı o Nemrut ateşleri içerisinde kurtarabiliriz. Yine diyor ki ben cemiyetin iman selameti yolunda ahiretimi de feda ettim. Gözümde ne cennet sevdası var ne de cehennem korkusu. Cemiyetin yalnız 20 milyon Türk cemiyetinin değil, yüzlerce milyon bütün İslam cemiyetinin imanı namına bir Said değil 1000 Said feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsiz kalırsa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur. Milletimizin imanını selamette görsem cehennem alevleri içerisinde yanmaya razıyım. Zira vücudum yanarken gönlüm gül gülistan olur. Tam bu noktadan önemli bir hakikate vurgu yapmanın yeridir. Diyor bir insanın kıymetini tayin eden mahiyetidir. Bir insanın kıymetini tayin eden mahiyetidir. Mahiyetinin değeri himmeti nispetindedir. Himmeti ise hedef ittihaz ettiği davanın dereceyi ehemmiyetine bakar. Yani sizin himmetiniz, sizin değeriniz ne kadardır? Eğer bir evse belki himmetiniz, gayretiniz, çalışmalarınız o evi size aldırtır. Bir deprem olur, ev yıkılır, himmetiniz, değeriniz, davanız biter. Eğer bir evlilikse eşiniz vefat eder etmez sizin himmetiniz, davanız, her şeyiniz biter. Eğer iman Kur'an hakikatleri ise, eğer rıza ilahiye ise o zaman dünya da yıkılsa, bütün yıldızlar da dökülse, güneş de dürülse hiç önemli değil. Siz demek ki ehemmiyetiniz, değeriniz, hamiyetiniz, himmetiniz o kadar büyük ki siz dünya ve ahiret kadar geniş bir adamsınız. Zaten böyle bir geniş adam da kalkıp da dünyanın basit 3-5 kuruşluk meselelerine tamah etmez. Ne der? Benim Rabb-i Rahim'im bu koca dünyayı bana bir hane yaptı. Ay ve güneşi o haneme bir lamba, yazı bir sofrayı nimet, baharı bir deste gül, hayvanatı bana hizmetkar ve nebatatı da o hanemin zinetli levazımatı yapmıştır. Düşünceye bak. Bir basit ev içerisinde boğulmak nerede? Koca kainat, bu kainat sahibi tarafından bana bir hane olarak tevdi edilmiş. Orada misafireten Kalıyorum. Nasıl ki anne karnında misafirdim, 9 aylık bir süreçte talim terbiyeden geçtim. Bir kendime has, orijinal parçalarla donatılarak bu dünyaya gönderildiysem bunun farkındayım aslında, ben burada misafirim. Buradan da diğer bir memlekete gideceğim. Misafir olan bir kimse beraberce getirmediği bir şeye kalbini bağlamaz. Bu menzilden ayrıldığın gibi bu şehirden de çıkacaksın ve keza ve keza bu fani dünyadan da çıkacaksın. Öyleyse aziz olarak çıkmaya çalış. Vücudunu mucidine feda et. Mukabilinde büyük bir fiyat alacaksın. Ya zaten dünyevi rızkımızı bir şekilde temin ediyoruz. Zaten helal dairesi keyfe kafidir. Harama girmeye lüzum yoktur. O zaman madem misafireten kalıyoruz, ne kadar misafir? يَوْمَ يَرَوْنَهَا لَمْ يَلْبَثُوا اِلَّا عَشِيَّةً اَوْ ضُحَاهَا. O gün kişi diyecek ki acaba ben dünyadayken bir gece mi kaldım yoksa bir kuşluk vakti mi? Yahu sadece bu kadar böyle olan bir hayat için milyonlar senelik ebedi hayatı yakmaya değmez. Değil mi? Bugün hatırlama zamanıdır. وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَ تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Hatırlat çünkü hatırlatmak mümine fayda verir. Bu hakikatlerin hatırlatıldığı mekanlardır buralar. Ne diyecek Taha suresinde Allah bize? Ne diyor? Ahirette aynısını diyecek. Etetke ayatuna, sana ayetlerimiz gelmişti. Fenesita, sen unutmuştun. Ve kezalikel yevme tunsa. Bugün sen de unutulanlardan olacaksın. Unutulanlardan olmamak için o zaman burada hatırlayalım. Hatırladığımız bu hakikatleri kalbimize içirip, ruhumuza geçirip, hayatın her sahasında, sadece mescitlerde, medreselerde, camilerde değil, hayatın her noktasında bunu kendimize gaye edinip insanlara ulaştırma noktasında mücadele edelim inşallah. Muhammed Bakır radıyallahu anh oğlu Cafer-i Sadık'a radıyallahu anh'a diyor ki: ey cenneti isteyen, uykun neden bu kadar uzun? Atın neden bu kadar yorgun? Himmetin neden bu kadar zayıf? Allah aşkına sen ne biçim taliplisin? Matlubunu ne biçim istemektesin? Ey diyor cehennemden kaçan, atın neden aşkla ve şevkle ona doğru koşuyor? Ve o cehennemi sana kazandıracak işleri şevkle, hırsla istiyorsun. Ey üç günün çocuğu! Birinci gün doğduğun gündür. İkinci gün kabre konulacağın gündür. Üçüncü gün o kabirden çıkarılıp Allah'ın huzuruna getirileceğin gündür. Ne büyük bir gündür o gün. Ey diyor böyle Nehir kenarlarına kurulmuş develeri, lüks lüks evleri olanlar, böyle güncelleştirelim, böyle varlık içerisinde hayatını zevk-ü sefa içerisinde geçirenler, bedenine yatırım yapanlar, elbisesine dikkat edenler, arabasının modelini yükseltenler, yazlık kışlığıyla hava atanlar. Neden diyor cisimlerinizi bu kadar bakımlı ama ruhlarınızı harap görüyor? Eğer cisimlerimiz bakımlı, ruhlarımız harapsa ne kadar kötü bir durumdayız. Hani bazen aynaya bakarsın ya, eyvah böyle saçlar, gidersin değişik değişik tarzlarda kendi bakımını daha da ziyadeleştirir. Sonra ne yaparsın? Aynaya baktığın zaman iyi bir şeye benzedik falan dersin böyle. Moralin bozulur beden. Ama ne kadar da yakışıklı olsan, ne kadar da sağlıklı olsan o aynaya baktığın zaman Mevlana diyor ki ey salik, ey aynaya bakan, aynadaki son nakşa dikkat et. Bir güzelin ihtiyarlığındaki çirkinliği, bir binanın harabiyetindeki enkazı gör. Gör de aynadaki güzelliğe aldanma. Evet, bu cisim ebedi değil. Demirden değil, taştan değil. Ancak et ve kemikten ibaret bir şeydir. Ani olarak senin başına yıkılıyor ve altında kalıyorsun. Bak zamanı mazi senin gibi geçmiş olanlara geniş bir mezaristan olduğu gibi istikbal zamanı da geniş bir kabristan olacaktır. Bugün sen iki kabrin arasındasın. Artık sen bilirsin. Şimdi biz bu kabristanı, bu mezaristanı görmeyecek miyiz? 100 yıl öncesine bir bak. Değil yani, dün bile belki taziye değildik. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, 30 yıl daha yaşadığını düşün. Ne olacak? O zaman seni intizar etmekte olan, seni beklemekte olan ve senin ona süratle koşmakta olduğun kabir dünyanın lezzetli ve zinetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Zira dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. Orada çirkin olan şeyle benim işim olmaz. Ama terk etme yeri burasıdır. Böyle her şeyi, bütün dünyayı terk edeyim, gideyim bir kenarda ibadet edeyim. Mesele bu değil ki. Allah'ın iki önemli kitabı var. Bu iki kitaba sarılırsak dünyamız da kurtulur, ahiretimiz de. Kitab-ı Kebir kainat dediğimiz kainat kitabı. Onu Allah kudret kalemiyle yazmıştır. Elbette ki çalışacağız helal dairede. Elbette ki harcayacağız israf etmeden helal işlere. Elbette ki evleneceğiz. Ancak zinadan, la takrabu zina innehu kâne fahişeten ve sâ sebîlâ. Zinadan, ateşten, yılandan, akrepten kaçınacağımız gibi kaçınacağız. Evlilik varken zinaya ne hacet? Helal dairede içeceklerimiz var. Haram olan içeceklerden yüz çevireceğiz. Helal, Allah ticareti helal kılmıştır. Faize, tefeciliğe, başka şeylere bulaşmaya gerek yok. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillahi. Onlar öyle yiğitlerdir ki ne alışveriş ne ticaret onları Allah'ı zikretmekten alıkoymaz. Ve ikamis salati ve Onlar namazlarını kılarlar, zekatlarını verirler. يَخَافُونَ يَوْمًا تَتَقَلَّبُ ف۪يهِ الْقُلُوبُ وَالْأَبْصَارُ. Gözlerin ve kalplerin allak bullak olduğu bir günden korkarlar. O günden korkmak lazım. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemize böyle ahiretin dehşetinden bahsederken o kadar böyle dehşetli şeylerden bahsediyor ki Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anh'a biliyorsunuz nasıl bir valide. Ağlıyor ha ağlıyor, ağlıyor ha ağlıyor. Sonra bir anda böyle bir teskin oluyor. Kendini toparlayıp Resulullah'a soruyor. Ya Resulullah diyor, o gün yanımızda olacak mısın diyor. Bu sefer o duruyor, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ağlamaya başlıyor. Vallahi diyor üç yer vardır ki kimse kimseye yardımcı olmaz. Üç yer. Yani biz bu üç yere şimdi göz mü kapatacağız, kulak mı tıkayacağız, düşünmek istemeyecek miyiz? Kime zararı dokunacak? O zaman o üç şeyi her an zihnimizde canlı tutacağız. Birincisi diyor mizan. O hasenat ve seyyiat tartıldığı zaman kimse kimse için bir şey yapamaz. Onun için ne yapılacaksa burada yapılır. İkincisi diyor o ashab-ı yemin ve ashab-ı şimaldan bahseder Kur'an. Kitabı sağ koldan verilenler sol koldan verilecekler. Sağ koldan verilenler onlar cennet ehlidir. Sol koldan verilenler onlar da cehennem ehli olacak. O zaman kimse kimse için bir şey yapamaz. Ve üçüncüsü de dehşetli o sırat köprüsünden karşıya geçerken yine hiç kimse kimse için bir şey yapamaz. Nerede yapacağız? Denildiği gibi bugün amel var, hesap yok. Yarın o hesabın, o dehşetli manzaraların olduğu dönemde de amel olmayacak, sadece hesap olacak. Üstad diyor ki Muhakemat kitabında, lübbi bulmayan kışır ile meşgul olur. Çok müthiş bir hakikattir bu. Lübbi bulmayan, evet bu iman kuran hakikatleri olan o lüb, cevizin iç kısmını bulmayan kışır ile, onun o dış çer çöpüyle uğraşır. Hakikati tanımayan hayalata sapar. Hakikati tanımayan hayalat ile bir ömür geçirir. Oraya sapar. Sırat-ı müstakimi bulmayan, ihdina sırat-ı müstakim diyoruz ya beş vakit namazımızda defalarca. Allah'ım sen o istikametli yoldan bizleri ayırma dediğimiz o yol, onu bulmayan ifrat ve tefrite düşer. Yani şarampoldan gider. Değil mi? Muvazenesiz ve mizansız olan çok aldanır ve çok aldatır. Aldanmamak için ve aldatmamak için o zaman ne yapacağız? Bu hakikatler hep zihnimizde canlı olacak. Her şey dünyaya çağırmıyor mu kardeş?
Her şey dünyaya çağırıyor. Başta insanın nefis ve hevası, ihtiyaç ve havası, duyguları ve şeytanı, dünyanın suri tatlılığı, aldatıcı lehviyatlar ve kötü arkadaş, bunların hepsi dünyaya çağırıyor. Ama baki olan ahirete davet edenlerin sayısı azdır. Eğer sende bu millete karşı zerre kadar bir hamiyet varsa ve uluv himmetten dem vurduğun yalan olmazsa o ahirete davet eden azlara imdad etmek lazım gelir. O zaman biz de ne yapacağız? Ne yapabiliyorsak, şartlarımız neye el veriyorsa inşallah başta kendimizden başlamak suretiyle insanları hakka, hakikate davet edeceğiz. Diyor o gün o şiddetli ses işitildiği vakit bu dehşetli sesi işiteceğiz. يَوْمَ يَفِرُّ مَرُّ مِنْ أَخِيهِ. O gün kardeş kardeşten kaçar. Ve ummihi ve ebih. Anasından babasından kaçar. Ve sahibeti ve beni. Karısından ve evladından kaçar. O gün gelecek. Ne zaman gelecek? Kullatin karib. Her gelecek yakın olması hasebiyle bir gün gelecek. Allah vaat etmiş, vaat ettiği için elbette gelecek. O zaman o gün gelmeden bugünü ganimet bilmek gerekir. Şimdi ben size üç şeyden bahsedeceğim, dersi bitireceğim. Bir şefkatten bahsedeceğim. Şefkat etmemiz gereken bir husus var. Dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ve son olarak da bir ümitle, ümidimizi kaybetmeden dikkat etmemiz gereken bir hakikat var. Oraya temas edip bitireyim. Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Dediler ki ya Resulullah, bir Yahudi genç ölmek üzere. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hemen kalktı, gencin olduğu muhite gitti. Baktı ki genç gerçekten ölmek üzere. Peygamberliğini söyledi. Ona iman etmesi için telkinatta bulundu. Genç babasına baktı. Babası dedi ne diyorsa tasdik et. O da iman etti ve vefat etti. Resulullah sevindi. Başka bir zaman yine öyle bir durum gerçekleşti. İşte öyle bir genç hastalanmış. Resulullah yine birkaç sahabeyle beraber oraya yönelirken baktı ki tabut evden çıkıyor. Çok üzüldü yani. Dedi buna yetişemedik. Şimdi yetişemediğimiz nice insan var. Onun için Bediüzzaman da diyor ki bu zamanda en büyük bir ihsan, bir vazife kişinin kendi imanını kurtarması, bu önemli ve başkalarının imanına kuvvet verecek derecede çalışmasıdır. En büyük mesele bu. En büyük vazife, en büyük ihsan bu. Dikkat etmemiz gereken bir husus, bu da Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan bir rivayetle. Bir tanesi geldi, nasihat istedi. Israrla böyle 2-3 kez. O da dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan işittim ki kıyamet günü alim getirilir, zengin getirilir. Bir de kim getirilir?
Şehit getirilir. İşte zengine der, sen benim için ne yaptın? Allah'ım senin için malımı infak ettim, zekatımı verdim, işte bir sürü şey yaptım. Yok, sen benim için yapmadın. Sen desinler diye yaptın. Yüzüstü atın bunu cehenneme. Sonra alim getirilir. Sen ne yaptın? Allah'ım ben de ilim öğrendim, ilim tahsil ettim, insanlara anlattım. Tamam yaptın ama insanlar sen alimsin desinler diye yaptın. Yüzüstü atın cehenneme. Sonra şehit getirilir. Sen ne yaptın? Allah'ım ben de senin için canımı feda ettim, senin yolunda şehit oldum. Hayır, sen benim için değil. Sana şehit desinler diye, seni övsünler diye bunu da yüzüstü atın cehenneme. Dehşetli bir dikkat etmemiz gereken. Onun için ilim tahsil eden insanların ilmini ihlasla, ihsanla yapması ne kadar mühimdir. Zengin malını infak ederken vermesi, sağ elin verdiğini sol elin görmeyeceği şekilde vermesi, o ekranlarda böyle insanlara yardım edenler ne kadar da yazık ediyorlar değil mi? Niyetleri ancak Allah bilir. İnşallah halis bir niyetle yapıyorlardır ama öyle mi yapmak lazım? Artık düşünmek lazım. Ve şehit mesela Kuzman diye bir var. Geliyorlar diyorlar ya Resulallah Kuzman şehit oldu. Hayır diyor, o şehit olmadı. O fidanlıkları için. Onun fidanlıkları için savaşıyor. Onun için Allah Resulü'nün safında olup ölen ve şehit olmayan insanların olduğu bir zamanı düşünün. Dikkat etmek gerekmez mi? Her an ihsanla, Allah beni görüyor gibi. İhlasla, sadece onun rızasını kazanmak için. Yoksa beni şöyle bilsinler, böyle bilsinler, beni şu makama getirsinler, bana hürmet etsinler. Bunun için yapıyorsak iflas ettik gittik. Allah muhafaza. Bu manada ciddi o sırat-ı müstakim çizgisinden sapmadan ilerlemek gerekir. Bir de ümit. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Hayber dönüşü bunun normalde sünnetlerinden bir tanesidir. Böyle bir gazve dönüşü. Gider mescitte sünnetini kılar. Gider kızı Fatıma'sını görür radıyallahu anh'ı, sonra evine giderdi. Yine böyle Hayber dönüşü gitti mescitte namazını kıldı. Hazreti Fatma validemiz radıyallahu anh'a, o da Resulullah'ın yorgun olduğunu bildiği için babam yorulmasın diye o da ona doğru yöneldi. Yolun ortasında buluştular, sarıldılar, ağladılar. Sonra Hazreti Fatma radıyallahu anh'a onun üstündeki o tozları silkelerken, ey babacığım sen bu dünyada rahat etmeyecek misin diye böyle içi dertli böyle gözyaşlarıyla söylerken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da o esnada tabii gözyaşları içerisinde ama bir anda durdu ve şöyle dedi, şöyle buyurdu. Kızım hiç merak etme. Öyle bir gün gelecek ki Cenab-ı Hak senin babanın adını Kerpiçten, kiremitten yapılmış her eve, kıldan, tüyden yapılmış her çadıra ya izzetle ya da zilletle koyacaktır. İzzetle İslam hakim olacak, zilletle onlar belki kabul etmeyecek bunu ama kabul etmeye mecbur olacak. Yine o Selman-ı Farisi radıyallahu anh o hendek fikrini verirken o hendekte büyük bir taş çıktı ya, kimse kıramadı. Ya Resulallah taş çıktı biz kıramıyoruz. Geldi aldı Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın elinden balyozu. Bismillah dedi, vurdu, kıvılcımlar böyle semaya. Bir daha vurdu, bir daha kıvılcımlar, bir daha kıvılcımlar ve taş paramparça oldu. Dedi ki ey ashabım, bu kıvılcımlar ne mana ifade ediyor? Ashabın terbiyesi ya. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Resulullah dedi ki ben yakın bir gelecekte bu Kisra'nın, Kayser'in, Yemen'in, Mısır'ın oradaki hazineleri, sarayların hepsini size vaat ediyorum. Hepsi sizin olacak. Bir tanesi çıkıp şöyle demiyor. Ya Resulallah biz zaten Mekke'den buraya hicrete mecbur olduk. Mekke'de, Kabe'de bir dünya put var. Nasıl olacak? Hiç böyle bir ümitsizlik yok. Ve o aşkla, o şevkle Resulullah müjde verdiyse böyle bir şey olacak diyerek ta Hazreti Ömer döneminde gerçekten hepsine ne yaptılar? Kavuştular. Üstadımız da diyor ki ben bütün kainata kanaat-ı katiyen ederim ki istikbal yalnız ve yalnız İslam'ın olacak. Hakim hakaiki imaniye ve Kur'aniye olacaktır. Bu kadar. Biz ne yapacağız? Biz bize düşeni yapacağız. Eğer ben hala 5 vakit namazımı ihmal ediyorsam ben hangi cihattan konuşacağım? Hangi sahabeden bahsedeceğim? Gene o dar daireden, o üstad o dördüncü meselede o hakikatleri anlatırken bir gün burada o dersi okuruz inşallah. O dar daireden geniş daireye doğru böyle insanı ne yapıyor? Böyle mütedahil dairelerden bahsediyor. Diyor ki evet, insan bu kainat ağacının özü ve özetidir. Bütün kainattaki dairelerle münasebattardır. Ama en büyük vazife en küçük dairede. En küçük dairede ne var? İman var. İman merkezinin başkentidir kalp. En geniş dairede ne var? En geniş dairede boş boş işler var. Ama bir bakın gündemimize bakın. Bir gün içerisinde neyden konuşuyorsun? Siyasetten saatlerce konuşuyoruz. Futboldan konuş, ekonomiden konuş, oradan konuş, buradan konuş. Dar daire ne oldu? En büyük vazife en küçük dairedeydi. Ama en geniş dairenin cazibedarlığı o dar daireyi kendisiyle meşgul eder. Kıymetdar ömrünü kıymetsiz şeylerle perişan eder. Değerli dostlar, Cenab-ı Hak Bizleri dünyevi ve uhrevi işlerimizde muvaffak ve muzaffer eylesin. Rızasına nail eylesin inşallah. Bizleri, evet hepimiz, herkes kendisini çok iyi biliyor, günahlarını biliyor. Cenab-ı Hak bu günahlardan tez zamanda bizleri arındırsın. İman Kur'an hakikatleriyle bizleri ne olur ve Ya Rabbi sen bizleri meşgul eyle. Böyle her dakikayı ömrümüzü ahirete azık olarak gönderenlerden eyle. Çünkü o gün kişi diyecek ki يَقُولُ يَا لَيْتَنِ قَدَّمْتُ لِحَيَاتِ. Keşke bir şeyler daha gönderseydim. Çünkü bu işin sonu yok. Ahirette de böyle en güzel bu dünyadaki vazifesini icra etmiş, ifa etmiş bir şekilde ahirete göç edip selamun aleykum tibtum fedhuluha halidin. Selam sizin üzerinize olsun kullarım. Bugün sizin için üzülmek yoktur. Sizin için korku yoktur. Daimi kalmak üzere haydi cennete buyurun denilenlerden bizleri de eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve selam.